Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Yasal uyarıyı gösterdikten sonra videomuzdan bahsedelim. Bundan önceki videomda enerji ekipmanları, yani elektrik ekipmanları üreten şirketleri incelemiştik. Sonraki videomuzda da enerji üretim ve dağıtım sektörünü ve hisselerini inceleyeceğimizi söylemiştik. Bu videomuzda enerji üretim ve dağıtım sektöründeki hisseleri inceleyeceğiz. Tabii ki elektrik malzemesine göre daha fazla şirket var burada. Orada on tane ise burada yirmi yirmi beş tane elektrik üretim ve dağıtım şirketleri. Bunları F K'ya, yani karlılıklarına göre sıraladığımızda Ayda ve Akenerji ne yazık ki görünmüyor F K, demek zarar edilmiş. Enerjisa'nın en üstte olduğunu görüyoruz. Yani F K'sı en düşük hissenin enerjisi olduğunu görüyoruz. Hemen altında Odaş, Alarko, Parkeme, Esen, e, Arase gibi, Yayla, e, Aksen Natural Gaz gibi hisseleri görüyoruz. E, burada piyasa defterden baktığımız enerji hisselerinin genel olarak ucuz olduğunu görüyoruz. Mesela Karye'nin en üste geldiğini, Esen'in yine, Aydem'in, Zore'nin, Ayen'in, e, Huner, Magen, Akenerji, Enerji, Odaş bunları görüyoruz. Firma değeri FAVÖK, yani e, mal varlıklarına göre firma değerini FAVÖK'üne e, kıyasladığımızda e, ne durumda diye baktığımızda Karye, Arase, Enerjisa yine, Odaş, Başgaz, Ayen, Naturalgaz, Aksen, Çates diye gidiyor. Piyasa değeri açısından baktığımızda piyasa değeri en düşük hisselerin Yayla, Manas ve Aksuye olduğunu görüyoruz. Manas'ı zaten elektrik ekipmanları da incelemiştik. Burada da var. Yayla, Manas, Aksuye, Karye diye gidiyor. Tabi sadece piyasa değeri tek ölçüt değildir. Karye, Zedur, Konse, halka arz, yani halka arzlardan olup iyi bir performans gösteremeyen, berbat giden Konse, Parkeme, Akenerji, Huner, Naturalgaz, Bioen gibi, Taten gibi pek çok hissede görünüyor. Yeni arzlar beraber eskileri de var. Şimdi burada tabii ki verimlilik ve karlılık, faaliyet etkinlik oranı açısından bunların hepsini yan yana getirdik ve inceleyeceğiz. Öncelikle aktif devir hızı. Bir önceki videomuzda aktif devir hızının ne olduğunu söylemiştik. Şirketin e, bir malı ne kadar da devrettiğini gösteriyor. Tabii yeni bir enerji, özellikle depolamalı yenilenebilir enerji öne çıkmaya devam ediyor biliyorsunuz. Enerjilerde yenilenebilir enerji, onda da depolamalı yenilenebilir enerji. Ne demiştik? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi veya hidroelektrik enerji. Bunlardan elektrik ürettiğiniz zaman bunları depolayıp e, tutabiliyorsanız ve sonra boşa gitmiyorsa bu elektrik, verimliliğinizi artırabiliyorsanız bu size büyük katkı ve güç katıyor. Tabii bunlar e, elektrikli şarj araçları istasyonları şu bu gibi batarya yatırımları gibi yatırımlar yapan elektrik enerji hisseleri de var bunların içerisinde. E, bu alanda mevzuatlar açıldı ve pek çok başvuru alındı. Lisanslar, e, devir hızları ve hepsi ortaya çıkmaya başladı. Şimdi baktığımız zaman burada aktif devir hızından biraz aşağı inelim. E, Enerjisa'nın bir yetmiş iki olduğunu görüyoruz. Natürel gaz iki on altı çok yüksek. Başkent Gaz, Arase ve İz Enerji'nin öne çıktığını görüyoruz burada bu şirketler.
Alacaklarını en hızlı tahsil edenlere baktığımız zaman alacaklarını ne durumda tahsil ediyorlar? Enerjisa yedi buçuk, Konse on çok hızlı, e, Taten elli üç, Galata Wind on, Arese on iki, Başkent yirmi dört ve İzener doksan beş, Enerya kırk bir, bunların çok, Ahkaz on altı, bunların çok hızlı aldığını görüyoruz. Stoklarını en hızlı eritenler stok devir hızına baktığımızda Enerjisa otuz dokuz, Galata Wind üç yüz doksan gibi korkunç bir rakamda. Aydem iki yüz dört fakat karlılık biraz sıkıntılı. Başkent Gaz ve borçluluk tabii ki. Başkent Gaz üç yüz elli üç ya da o da aylardır yerinde sayıp bir türlü hareket edemeyen enerji hisselerinden biri. Ee, aşağı indiğimizde Arase'yi görüyoruz doksan üçte, Enerji'yi görüyoruz üç yüz kırk yedi ile stok devir hızlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ahkaz iki yüz otuz yedi. Öz kaynak devir hızı yani öz kaynaklarına göre devretmeye baktığımız zaman Manas bir altmış, Enerjisa beşti sanırım. Evet beş seksen iki. Ee, Başkent Gaz on beş, Arase beş on altı, Enerjisa'nın yine buralarda öne çıktığını görüyoruz. Karlılık oranlarına baktığımızda karlılık ne durumda? Çok önemli bir metrik tabii ki. Zaten bir şirkete kar etmek için yatırım yapıyoruz. Aktif karlılık e, Enerjisa'da yüzde otuz beşlerde, Odaş'ta yüzde otuz dokuz, Galata Wind'de yüzde otuz altı, Natürel Gaz'da yüzde otuz, İzenerji'de yüzde otuz üç e, durumunda yine Enerjisa'nın burada hepsinin önünde görüyoruz. Brüt kar marjına baktığımızda Karye, e, Manas elli üç, Enerjisa on beş biraz düşük görünüyor. Karye kırk iki, e, aşağı indiğimizde Taten elli iki, Galata Wind yetmiş beş, Aydem kırk sekiz, Arese otuz iki, Akf'ye elli dört civarında. Çeyreklikte e, brüt kar marjı da birbirine benzer oranlar zaten. Favök marjına baktığımızda Favök marjı Favök marjı Enerjisa yüzde on, Manas otuz bir, Karye yüz yetmiş altı çok yüksek. Taten, Galata Wind, Aydem, e, Akf'ye bunlar öne çıkıyor karlılık olarak, bunlar da fena değil. Favök marjı çeyreklikte ne durumda diye baktığımızda tabii çeyreklik değişimler olabilir. Karye iki yüz doksan bile önde. E, Enerjisa çok düşük görünüyor. Favök marjı çeyreklikte. Manas elli altıda bir Favök şirkete göre değişir. Biraz net kar marjı, hisse başına kar da önemli burada. Hisse başına karlılık açısından baktığımızda Enerjisa yirmi bir lira hisse başı kar elde ederek enerji hisseleri içerisindeki en yüksek hisse başı kara sahip olmuş arkadaşlar. O kadar büyük sermayesine rağmen hem de bir milyar yüz milyon sermayesine rağmen yirmi bir lira hisse başı kar elde etmiş ve ben buradayım demiş. Enerjilerin şahı olmuş. Pek çok metrikte de öne çıkıyor zaten. En güçlü temeli, en güçlü enerji hisselerden biri Enerjisa. Aksen iki kırk beş, e, Eneryalar falan birlerde. Arase dokuz on beşte güzel bir performans. dokuz lira on beş kuruş. F K'sı da son derece düşük. Naten dört altmış iki yine öne çıkıyor burada. Ama hiçbiri Enerjisa'nın yanından geçemiyor. Yarısı kadar bile olamamışlar. Net kar marjına bakalım şimdi de biraz arkadaşlar.
Net kar marjı ne durumda? Evet, net kar marjına baktığımızda Enerjisa yüzde on üç, Karya on altı, Esen seksen yedi, Naten elli, Taten otuz, Odaş yüz bir. Tabi bunların sürdürülebilirliği var mı? Önemli olan bu. yüz yetmiş falan diyoruz ama önemli olan sürdürülebilirlik. Galata Wind yetmiş beş, e, Akf'ye kırk yedi, Ares'e on yedi, e, Cante otuz bir, İzener on iki diye gidiyor. Ahgaz'da on dokuz diye gidiyor. Çeyreklikteki net kar marjına baktığımızda Enerjisa yüzde yirmi altı güzel. Karya otuz yedi, Odaş iki yüz otuz üç ama dediğim gibi sürdürülebilirliği var mı şüpheli. Taten son derece güzel altmış iki, Naten otuz beş, Galata Wind yetmiş iki, Odaş iki yüz otuz üç demiştik. Ee, Akf'ye yetmiş yedi son arzada olmasa hemen güzel. B O N güzel otuz bir. R O I C yani yatırılan sermayenin getirisine baktığımız zaman da Enerjisa e, eksi yedi yüz elli iki görünüyor. İlginç. Manas kırk dokuz, Naturalgaz elli üç, Galata Wind seksen yedi, evet, Taten yirmi yedi, Odaş yirmi bir, Arase yedi yüz yirmi yedi son derece yüksek. yüz altmış var İzanerji, o da fena değil. Bir de son olarak öz sermaye karlılığı, yani sizin öz sermayenize göre karlılığınızın ne durumda olduğu çok çok önemli bir metrik, hatta en önemli metriklerden biri. Enerjisa muazzam bir rakama sahip yine yüzde yüz on dokuzla bir numara olmuş. Naturalgaz kırk üç, Odaş yetmiş, Galata Wind elli, Başgaz, e, kırk beş, Arase yetmiş bir, B O N yüzde yüz sekiz, B O N'le Enerjisa öne çıkıyor. Şimdi tabii burada şirketlere baktığımız zaman her şirketin kendine göre farklı durumu var. Kimisi daha çok dağıtım hizmetleri sunarken kimisi daha çok üretim yapıyor dağıtımdan ziyade. Mesela Enerjisa şirketi bir e, üretimden ziyade dağıtım şirketi. Evet, üretim de yapıyor ama daha çok bir dağıtım şirketi. Eli aldığı elektriği üretip satan bir şirket. elli üç milyar piyasa değerine ulaşmış. Yine Alarko e, farklı iş kollarına yatırım yapan şirketlerden biri. Özellikle seracılık ve jeotermal seracılığa e, merak salmış. E, hektar, milyon, milyonlarca hektar arazi topladı, sera topladı ve bunlara büyük yatırımlar yapıyor Alarko'da. O da epey bir geri çekildi. Bu enerji hisselerinde de geri çekilişler oldu. yüzde yirmi, otuz, kırk civarlarında. Alarko'da böyle bir yönü var. Aksen yine e, Aksen'de büyük doğalgaz termik santralleri yapan, yurt dışında da yatırım yapar, yaparak büyüyen şirketlerden biri. Zoren yine devasa e, enerji portföyü olan, çok farklı sektörlerde, çok farklı alanlarda işler yapan e, bir şirket. Sektör derken yani enerjiyi kastediyorum. İşte rüzgardır, e, hidroelektriktir, jeotermaldir, şudur budur. Yine aynı şekilde e, Cante mesela fiyat açısından on beş, on üç, on dört liralara kadar çakılıp kalmış, e, fiyat açısından, düşüklüğü açısından dikkat çeken, iki bin yirmi üçün en az kazandıran hisselerinden biri ola-, olmasıyla enerji hisse içerisinde farklı bir yerde olabilir. Ama tabii temel açısından bir enerjisi asla değil. A K F'ye yine yeni arzlardan biri on dört elli ikilerde şu an, e, on lira on üç lira arasında takılıp kalmıştı bir ara. Oralarda gidip gelmişti. Bu da kendi geliştirip karlarını arttıran, e, kapasitesini, karlarını depolama enerji santrali alıp, e, üretimini arttıran hisselerden biri.
Arase bedelsiz verdi. Bedelsizden sonra da güzel bilançoya getirmeye devam etti. Başkent Gaz Sakarya'da bir e, üretim işletmesi almıştı. Sakarya Elektriğin bir kısmını almıştı. Ondan dolayı epey borçlandı ve performans açısından maalesef BIST'in çok gerisinde kalan hisselerden biri. Aydem yine devasa santralleri olan, devasa üretim işletmeleri olan fakat e, maalesef fiyat açısından yatırımcının küstüğü hisselerden biri oldu bence. Galata Wind zamanında çok güzel bir performans sergilemişti. Odaş yine o şekilde. Taten yeni arzlardan biri, seksen beş liralara kadar gitmişti. yirmi altı yirmi yedi lira artık dip yaptı. Çok güzel kaplar attı. Hem yeni santraller aldı, hem çok güzel karlılık açıldı, hem de kapasitesi artmaya devam ediyor. Depolama santrali şu bu. Yani Taten de bu anlamda yirmi altı yirmi yedi lira civarlarında öne çıkmasıyla bilinen bir hisse. B O N yine on beş on sekiz arası gidip gelen devasa bir teşvik alan hisselerden biri. Biraz bunlara bakacağız arkadaşlar. Naten yine bedelsiz vermişti. Esen Naten kardeşler. Çates de bu yeni arzlardan biri. Konse yine halka arzdan beri yatırımcısını e, sevindirmeyen, küstüren, fiyat olarak düşük fakat temel olarak da maalesef bir türlü toparlanamayan hisselerden biri oldu. Mesela Akfe'ye baktığımızda en son çeyrekte bir nokta bir milyar kar elde etmiş. Öz kaynakları dört milyar altı yüz yetmiş sekiz milyon olmuş. E, ödeme sermayesi bir lira. F K'sı yirmi üçlerde, P D D'si üç on üçte. Öz sermaye karlılığı çok kötü düşmüş, yüzde onlara gelmiş. Net kar marjı ise yüzde yetmiş yediye çıkarmış. Bu son derece olumlu. Elektrik şirketleri hisseleri güzel gidiyor. Güzel yatırımlar almaya devam ediyor. B O N çok güzel bir devlet teşviki almıştı. beş yüz milyon sermayesiyle üç yüz elli üç milyon kar elde etmiş. Karlılığı çok cılız. Borçları epey yüksek. Bunları borçlarını azaltabilirse, borçlarını azaltabilir, bu teşviklerle yeni üretim alanlarını genişletebilirse bu yönde öz sermaye karlılığıyla dikkat çeken hisselerden biri. Bakın yüzde yüz sekize çıkarmış çöpten elektrik üreten e, ve yavaş yavaş atılımlar yapan bir şirket B O N. Alarko'da dediğimiz gibi üç, e, dört yüz otuz beş milyon sermayesiyle sekiz nokta sekiz milyar kar elde etmiş. Yani sermayesinin neredeyse yirmi katına yakın kar elde etmiş. Öz sermayesi yirmi üç milyar, piyasa değeri de otuz dokuz milyar. Bedelsiz potansiyeli de çok yüksek hisselerden biri Alarko. F K'sı üçlerde, P D D'si bir altmış dokuzda. Öz sermaye karlılığı maalesef düşmüş yüzde yetmiş dörde. İşte bu kömür santralleri ya alıp onlardan çok güzel paralar kazanan şirketlerden biri Alarko. Daha çok Canel santrali şu bu var. FAVÖK marjı çok dalgalı, dokuz kırk sekize gelmiş. Net kar marjı yüzde yüz yetmişten yüzde yüz otuz sekiz, yine de korkunç derecede güzel ee, gerçekten. Enerjisa, e, bunu en son anlatalım. Enerjisa da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, karlılık açısından, satışlar açısından, temel anlamda hisse başı karlılık açısından, faaliyet etkinlik oranları açısından enerji hisselerinden en öne çıkan hisselerden biri. Bir yandan da deli gibi temettü vermesi çok hoş. Yani hep her zaman temettü videolarımda bahsediyorum Enerjisa'dan. Uzun vadede Enerjisa gerçekten çok güzel. Bakın bir milyar yüz seksen milyon sermayesiyle on iki nokta dokuz milyar kar elde etti. Yani bu devasa sermayesinin on iki katı kadar kar elde etti. Gerçekten muazzam. Zaten enerji hisseleri içerisinde en yüksek karı elde eden e, Hisse Enerjisa, ben öyle biliyorum. Bakın e, net kar marjını yüzde dört yüz kırk dört arttırdı. Satışlarını yüzde altmış üç arttırırken net kar marjını yüzde dört yüz kırk dört arttırması muazzam bir başarı. FAVÖ'yü yüzde yetmiş beş arttırdı. Borçları yirmi milyara çıktı yatırımlardan dolayı tabii ki. Dönem varlıkları kırk dört milyar, duran varlıkları elli milyara yakın. Öz kaynakları otuz iki milyar. Öz kaynaklarını yüzde elli arttırmış. Gerçekten muhteşem. Zaten şirketin defter değeri otuz iki lira. Ben bir bu Enerjisa'yı hatırlarsanız çok eskiler hatırlar bilir. yedi liradan anlattım, on liradan anlattım, on dört liradan anlattım, yirmi liralarda anlattım. Bakın kırk beş liraya geldi. Ee, zaten bunlar e, kar şey yaparlar, e, bu aracı kurumlar tahmin yaparken karlara göre e, potansiyel artır. Bunda da hala güzel bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Hem satışları hem karları artmaya devam ediyor. Çok da güzel bir temettü vereceğini de düşünüyorum. Öz sermaye karlılığı yüzde yüz on iki çünkü bakın kasası yani nakit dolu, çok güzel. Kasası nakit dolu, öz kaynakları çok güçlü. E, on iki milyar kar elde etmiş. Yani düşünsenize brüt hepsini dağıtsa on iki lira temettü verebilir. Harika, gerçekten harika. O kadar temettü verir mi? Sanmıyorum ama Ee, yine de muazzam bir temettü verme potansiyeli olması ve her sene düzenli temettü vermesiyle enerji şirketi içerisinde en öne çıkan hisselerden biri enerjisi olduğunu ve en sağlam hisselerden biri olduğunu sağla-, söylemek bence çok da yanlış olmaz. Hisse geri alım programları var. Tabi bazı hisselerin geri alımları var. Özellikle enerji hisselerin geri alımlarını burada mesela Ahlatçı Gaz'ın geri alımı olduğunu görüyoruz. Aksa'nın, e, Aksen'in pardon geri alımı var. Yine aynı şekilde Alarko'nun geri alımı var. Almat biraz enerji sektörüne girmeye e, çalışıyor. Bu da aslında farklı bir alanda ama yavaş yavaş enerji sektörüne girmeye çalışıyor. E, burada Aydem'in geri alımları olduğunu görüyoruz. Bazı B O E'nin de geri alımları var. Ara ara geri alım yapıyorlar zaten. Ee, burada beş milyon lotu geri alacağını söylemiş. Burada geri alımlarda bakarak hangi enerji hisselerinin geri alımlar yaptığını da e, görebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki sektör videolarımızda ve öne çıkan hisseler videolarımızda size gördüklerimizi, bildiklerimizi anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Kanala lütfen abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.